Gelin bak abiyi de el salla böyle. Abiyi de el salla böyle. Böyle el salla.
Çelenk sunma programımız başlıyor.
E, biliyorsunuz on beş on dokuz Mayıs e, tarihleri arasında Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Gençlik Haftası olarak kullanıl-, kutlanıyor. E, bu e, etkinlikler e, e, başlangıcı olarak da yapmamız gereken e, e, yürüyüşümüzdü. Saat üçte yaptığımız bu yürüyüşümüzü, e, gençlerle beraber yaptığımız gençlik yürüyüşümüzü anıt alanımızda e, çelengimizi koyarak bitirdik. Ama haftamız başladı. Bu haftada e, pek çok etkinliğimiz olacak. Özellikle spor etkinlikleri e, belediyemizin salonunda, bizim salonumuzda, yan sahamızda e, bu futbol, basketbol, voleybol pek çok etkinliklerimiz olacak. Bunun yanında e, gençlik merkezimizin çalışmalarını e, halkımızın gösterimine açtık. Gençlik merkezimizde ayın on dokuzunda ziyaret edebilirler. Ayın on dokuzunda burada e, e, sahil güvenlik botumuz İskele'de halkımızın e, ziyareti için açılacaktır. E, aynı, aynı zamanda Deniz Üst Komutanlığımıza bağlı olan e, modern gemilerimizin de ziyareti Deniz Üst Komutanlığımızda halkımızın ziyaretine açılacaktır. on dokuz Mayıs etkinlikleri kapsamında. E, Deniz Üst Müzesi on dokuz Mayıs'ta ücretsiz olarak gezilecektir. E, bir hafta boyunca, yani bugünden itibaren on dokuzuna kadar kütüphanemiz e, aynı şekilde bir sergi verecektir gençlerimize. Biz bütün halkımızı bu etkinliklere bekliyoruz ve güzel bir hafta olmasını temenni ediyoruz. Size de teşekkür ederim arkadaşlar.